Günay... Müstahak? Ne işin var senin burada?
Ders boş değil miydi?
Hayır değil.
He, o zaman ben kendime boş ders bulayım.
Ah. Kapıyı... Bak ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, geciktim.
Sorun değil hocam. Önümüzdeki derste biz geç kalırız, ödeşiriz.
Allah Allah, bunlar ne? Bir dakika, dur dur, dur toplamayın, toplamayın. Bunlar ne? Emel, bu ne? Nikahın vardı, bizim mi haberimiz yok?
Yok hocam, bunlar iş eğitimi dersinin şeyleri.
İş eğitimi mi?
Müdür bey iş eğitimi dersinde bize nikah şekeri paketlettiriyor hocam. Tepemize de müstahakı dikti.
Hmm.
Zaten bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak ben hiç anlamadım.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Şerif Bey size iş eğitimi dersinde nikah şekeri mi paketletiyor?
Evet hocam. İsterseniz siz de yapın. Bakın hocam şekerleri koyuyoruz. Bir tane de manimiz var hocam. Maniyi de koyuyoruz. Kapatıyoruz.
Mani mi?
Evet hocam, mani. Şimdi her şekerin içinde bir tane de mani oluyor. Bu aynı zamanda edebiyat dersinde çalışmamıza da yardımcı oluyor hocam.
Artık bir kanaat kullanırsınız hocam. <laughs>
Ver bakayım şu mani. Bunlar mı mani? Evet. Bakayım şunlara bir ben. Allah Allah. Çayın ismini, şeker ismini. Allah Allah. Çocuklar, benim bir fikrim var. Gelin bu eski manileri sallayalım. Yerine yenilerini yazalım.
Nasıl yani, kendimiz mi uyduracağız?
Evet. Son model maniler. Tamam mı? Hatta bak uçmak özgür. Dilediğiniz kadar uçun, en yükseğe uçana da en yüksek kanaat notunu veriyorum.
Kesin alırım, hiç sıkıntı yok.
O zaman bir maniniz yoksa biz yazmaya başlıyoruz hocam.
Salla mani.
Salla mani, güzel. Buyurun. Bitti mi?
Bitti.
Buyurun.
Halay başı, halay başı. Bu gelinin çokmuş yaşı. Damat mutlu ama yarın duvarlara vurur başı.
Güzel.
Hocam ben.
Nedim?
Ben hocam. Okuyorum.
Evet.
Oturmaya mı geldik ya? Bir sağa bir sola salla. Kaynana muşmula gibi. Bak bak ağla.
Ayıp, ayıp, ayıp. Ama bu şekerlemeleri az bile. Güzel.
Hocam ben çok meşhur Ankaralı bir sanatçımızdan aldım.
Konseptimize uygun mu?
Fazlasıyla hocam.
Evet.
Evli bekar nişanlı, bir kız sevdim Keşanlı. Dedi kıy nikahı al beni. Dedim anan güzel mi? <laughs>
Bravo. Paketleyin.
İşte.